Şu anda yaz yağmuruna yakalandık. Aslında Manisa'da yağmur yağıyor deyip biz denize doğru rotamızı değiştirmiştik ama burada da yağmur var. Bakalım Foça Şakran nasıl? Ama yolumuz çok güzel. Yani yağmurda sürmeyi de çok seviyorum. Bugün neredeyiz çocuklar? Şakran'dayız. Hem de yağmurlu bir günde. Şansımıza yaz yağmurunda Şakran'ı gezeceğiz. Bugün yağmurlu diye oldukça sakin Şakran. Şakran'ın kıyısındayız şu anda. Çok sakin bugün. Denizde çarşaf gibi. Denizin dibi görünüyor. Dalgasız olduğu için. Açelya dayanamadı, hemen ayaklarını suya soktu. Denizin tadını çıkarıyorlar. Top oynayan çocuklar. Çok sakin Şakran'ın kordonu. Öyle hem Aliağa'ya bağlı, Çandarlı'ya da yakın, Foça'ya da. Öyle bütün kıyı kasabaları çok şirin. Burada sıra sıra oturma yerleri yapılmış. Oynamak ister misiniz? Evet. Hadi burada biraz 5 dakika mola verelim. Hafta sonu akşam saatleri daha kalabalık. Şu anda saat 3.30. O yüzden en sakin zamanda geldik buraya. Böyle banklara herkes yiyeceklerini alıyor. Burada akşam yürüyüşleri, akşam oturmaları yapıyorlar. Gökyüzü o kadar güzel ki. Şimdi köprünün üzerindeyiz. Buradan İleriye doğru sahil devam ediyor. Buradaki restoranın da manzarası çok güzel. Şu anda Şakran'ın en güzel manzaralarından bir yerde duruyoruz. Köprünün üzerinde. Buradan sahil ileriye doğru devam ediyor. Şimdi biz nehrin döküldüğü yere doğru gidiyoruz. Az önce yağmur yağıyordu. Şimdi güneş açtı. Balık tutanlar da var.
No, it's not the fault. It's not the wall.
Şakran sahilinde yürümeye devam ediyoruz. Burada sarı pancurlu ev var, çok tatlı. Genelde yaz kış yürüyüş yapılacak bir yer. Böyle bisiklet sürmek için çocuklarla harika bir yer. Böyle kalabalık olmadığı için şezlonglar da boş. Böyle dün Foça'ya gittiğimizde oturacak yer bulamadık. Ama burada her yer sakin olduğu için yer bulmak sorun değil. Ve şezlonglara oturduk. Minikler yağmur yağışını seyrediyorlar. İlk defa yaz yağmurunu Şakran'da karşıladık. Şakran sahilinde bir restoran daha yanından geçiyoruz. Burası Akşam Güneşi kafe restoran. Canlı müzik de oluyor. Denize karşı buranın en güzel yanı güneşe karşı. Böyle güneşin batışı çok güzel burada.
Bak acıkmış, gördünüz mü? Gözleri çok güzel, bakın. Burada da bir restoran var. Akşam hazırlanıyor o da. Kedi sana cevap veriyor. Restoranlar hazırlanmaya başladı akşam için. Sanki şu an kasaba uyuyor gibi. Herkes evine çekilmiş, dinlenmiş durumda. Sahil boyu restoranlar var. İleriye doğru. Böyle kışın da gelmesi çok güzel buraya. Yaz kış kendi halinde bir kasaba. Bu kadar zaman Şakran'a geliyoruz. İlk defa yağmurda oturuyoruz. O kadar güzel ki gökyüzü bugün. Ve minikler şimdi denize karşı salıncak keyfi yapıyorlar. Hani çok güzel bugün değil mi manzara?
Evet, çok güzel hava.
Yazın ortasında böyle küçük bir mola gibi.
Evet.
Bugün yağışlı olması. Yol boyu zaten yağmurda geldik. Şimdi de başladı. Evet, yağmur hızlandı. Böyle bir çardak bulacağız şimdi. <laughs> Benim miniklerim. Çocuklar mis gibi toprak kokuyor değil mi?
Oralıyım.
Evet, yavaş yavaş hareketlenmeye başladı Şakran Kordonu.
İbrahim sen kaçta çıktın?
Gündüz yüzenler akşam üzeri yürüyüşlere geliyorlar. Ve biraz sonra da küçük küçük hediyelik eşya satanlar da gelmeye başlar.
Burada deniz restoranın oturma yerleri var. Böyle akşamları da suyun yansıması çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Bugün gökyüzü muhteşem.
I have nothing. I'm feeling
Ender, nerede dikiliyorsun?
What up?
Evet.
Says I found a beautiful rock. It's here. You see it next to the green.
Bugün su o kadar berrak ki dibini görüyoruz. Burada restoran ve butik otel var. Emir şu anda denizin keyfini çıkarıyor. Sesini dinleyerek. Burası güneşin batışı. Çok güzel.
Windows down, scattered clouds, smell of spring outside.
Bugün gökyüzü o kadar güzel ki suya yansımaları bulutların tam bir tablo.
Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine.
Burada akşam pazarı kurulmaya başlamış çünkü akşamları artık yürüyüşe çıkanlar oluyor. Herkes ne yetiştirdiyse buraya getiriyor. Bu meydanda da minderler atılıyor. Açık hava sineması da yapıldığı günler denk gelmiştik.
Evet, dinlenmeye geldik şu anda. Şakran gezimizin sonuna geldik. Hep burada oturuyoruz güneşin batışı için. Şakran yürüyüşümüzün sonuna geldik. Bugün hem yağmuru gördük hem de güneşte yürüyüş yaptık. Güzeldi değil mi hava bugün?
Evet, çok güzel.
Yaz yağmuru burada görmek nasip oldu. Böyle videomuzu da gün batımına doğru bitirelim.